Herkese selamlar. Metin2 Ruby'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hesaba bir gündür girmiyorum. Girdim, şöyle bir 3 adet posta gelmiş. Öncelikle ona bakarak başlayalım bölümümüze. Posta kutusunu açalım. Kılçık lazımmış yazmış Karabey. 13 tane kılçık göndermiş. Çok teşekkür ederim. Biraz daha kalkan basmayı düşünüyordum. Çok iyi oldu. 2 bir tane artı 9 34 ortalama anka kuşu şiş göndermiş. Ruby'de oynamıyorum yazmış. Çok teşekkür ederim. Çok efsane oldu. Bunu da satarız. Diğerine bakalım. 3 tane de kutsama kağıdı gelmiş. Bunu da alalım üzerimize. Karabey kardeşime çok teşekkür ediyorum donate'lerinden dolayı. Tamam. Kutsama kağıdını da aldık. Buradan da Karabey kardeşime selamlar olsun. Çok teşekkür ederim tekrardan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu çok kısa bölüyorum. Serimize göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Gerek yorum olarak, gerek abonelik olarak, gerek beğeni sayısı olarak beni çok mutlu ettiniz. Kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. İzlenmelerimiz aşırı yüksek. Umarım bozulmaz, bu şekilde devam eder. Kanalımızın güncel abone sayısı 750. Yeni bir kanal olduğumuzu biliyorum ama şöyle bir istatistikle karşılaştım. Videoyu izleyenlerin %96'sı kanala abone değiller. Eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olmak ücretsiz zaten arkadaşlar. Eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa ve videoları beğeniyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sadece hatırlatmak istedim. En azından bu videodan sonra 1000 abone olursak benim için gerçekten çok çok güzel olur. Sizlere elimden geldiğince dolu dolu içerikler çıkarmaya çalışacağım. Boş içerik hiçbir şekilde bu kanalda görmeyeceksiniz. Bir de şu konuya açıklık getirmek istiyorum. Bu konu hakkında çünkü çok yorum geliyor. Seri kaç gün sürer? Seriyi bırakma, izliyoruz, sakın bırakma gibisinden mesajlar geliyor. Daha buralardayız. Yeni başladık arkadaşlar. Zaten 2-3 bölümlük bir seri olmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Sonuna kadar gitmeyi düşünüyorum. İyileştirmeci şamanı da oynamayı seviyorum ve şu anda da oynarken aşırı keyif alıyorum iyileştirmeci şaman oynamaktan. Daha fazla vaktinizi çalmadan videoya devam edelim. Şimdi geçen bölümden kurmuş olduğumuz bir pazar vardı. Birkaç tane balık sandığı falan kalmıştı. Onları bir kontrol edelim. Satılmış mı? Güzel. Küçükler kalmış sadece. 99M bir para gelmiş buradan. Şimdi Karabey kardeşimizin göndermiş olduğu anka kuşu şişi bir piyasasına bakalım. Pazara koyalım. Kutsamalar üzerimizde şu anlık beklesin. Toplu bir şekilde satarız bunları. Şöyle pazarımızdaki kalan malzemelerin fiyatlarını güncelledim. Şişede baktım. Aynısının 35 ortalamalısı 2 won'dan pazarda. Biz de 1 won 90M'den koyalım pazara. Satılmazsa biraz daha düşürürüz fiyatını. Altın balık sandıklarını 2M'e çektim. 2.5M'de. Kutsama kağıtları 3.5M'den 2.5M'e çektim. Büyülü keskinlikte 12M'de 11M'e çektim. Tekrardan pazarımızı oluşturalım. Devam edelim. Şimdi günlük BK'larımızı bir okuyalım. Bakalım ne geçiyor ne geçmiyor. Madencilik rehberinden başlayalım. Başarısız oldu. At evcilleştirme başarısız. Sinsolisan başarısız. Çabukluk başarısız. Abi bu ne şanstır ya böyle. Saldırı artı başarıyla tamamlandı. M2 oldu. Saldırı artı. Çunjolisan Başarısız. Çok yaktı bugün. Sadece bir tane geçirdi. 6 kitaptan bir tane geçirebildi anca. Bilmiyorum, aşırı şanssız bir kitap şey oldu. Bir gidelim biyoloğu da verelim. Biyoloğumuzu da verelim. Bakalım geçecek mi? Ork dişi diyoruz. Bir tane bulmuşsun. İyi kalite. 8 tane ork dişi görevimiz kaldı. Güzel. Bunu okuyabilmesi iyi oldu. BK'ları yine bir şekilde hallederiz ama biyolog önemli bizim için. Şimdi şöyle kara büyü zırhının tanesini 1M'den pazarda buldum. Bunu bir 9'a deneyelim. Zor geçiyor ama denemek istiyorum. Geçerse 1 won. Çok bir masrafı da olmaz. İnciler zaten 300-400K mavi inci ile kırmızı inci. Alalım şöyle. 1M'lik olanları alacağım sadece. 2.5'ları almayacağım. Kâr edersek 2.5'ları da alır deneriz. Şöyle 10 adet artı 7 kara büyü zırhı aldık. Şimdi zırhçımızın yanına geldik. Totalde burası bize 50 M falan geldi. Masrafımız 50 M. Buradan bir artı 9 çıksa bile 1 won ediyor. Bir tane çıksın yeter. İkincisi de sürpriz olur. Ama hiç belli olmaz yani. Şöyle ilkinden başlayalım. Birinciyi gönderdim. Yandı. Sen geçtim. Bir tane artı 8 geçti. Güzel. İkinci artı 8'imiz geldi. Çok iyi. Böyle güzel geçirsen ne güzel olur ya. Deneme şansımız ne kadar fazla olursa 9 şansımız da o kadar fazla olur.
Allah Allah Allah.
Nasıl mantık ama? Çok yaktın ama sadece 2 tane artı 8 bizi kurtarmaz ya. Üçüncü artı 8 geldi. Dördüncü gelir mi acaba? Ver oğlum bunu. Vermedi. Sağlık olsun. 3 tane artı 8 itemimiz kaldı. Umarım bunlardan birisi artı 9 olur. Şöyle ilkinden başlayalım. Gönderdim. Yandı. Ya 9 hissetmiyorum ya burada. Bu artı basmada hissetmiyorum. İkinciyi gönderdim. Çok iyisin be. Bir tane artı 9'umuzu aldık. Bunu da eğer artı 9 yaparsa kar oğlu kar yazar burası bize. Hadi be Keltoş, geçirirsin sen ya. Diğerini gönderdim. Yandı. Sağlık olsun, en azından zarar etmedik. 50 M kar yazar burası. Hiç yoktan iyidir. Bunu da götürelim, pazarımıza atalım. 1 won 5M'den kara büyü zırhımızı atalım pazara. Tekrardan oluşturalım. Hazır gelmişken biraz da pazar turu yapmak istiyorum. Eğer böyle piyasa altı bir item yakalarsak onu da alalım, pazara atalım. 2 tane kan kırmızı inci buldum parıltılı. Normalde 4M'e satılıyor gördüğüm kadarıyla. Çok hakim değilim bu arada. Piyasaya hakim olmadığım için çok böyle üst düzey itemler almayı düşünmüyorum. Böyle ufak ufak ne koysak kârdır. Şöyle 2.22'den alalım bunları. Acelesi yok bunları. 4M'den parıltılı kan kırmızı incimizi de koyduk pazara. Biraz daha devam edeyim ben, bir bakayım. Şöyle dörtlü parıltılı mavi inci 24M'den buldum. Bunu da satın alalım. Tekli bir şekilde 7.5M'den pazara atarız. Buradan da 3-5 bir şeyler gelir. Bunu da aldım.
Biraz daha kontrol edeyim ben burayı. Belki vardır bir şey. Mavi incileri pazara atacaktım. Şöyle altın balık sandıkları satıldı videodayken. Almış olduğumuz parıltılı mavi incileri pazarımıza koyalım. 7400'den atacağım bunları. 7400'den de 4 tane mavi incimizi koyduk. Parıltılı mavi incimizi. Devam edelim. Biraz daha araştırayım ben. Evet, parıltılı mavi inciler satıldı. Çok geçmedi. Bilgisayarı açık bıraktım. Bir 5 dakika dışarıya çıktım. Kırmızı inciler de satılmış. Buradan 37M para geldi. Bunu üstümüze alalım. 325M paramız oldu. Biraz daha bir göz atalım ticaret camına. Şöyle 10'lu kan kırmızı inciyi Buardex kardeşimiz 20M'den, yani tanesi 2M'den koymuş. Bunu alalım eğer beyt pazardaysa. Çok iyi. Biraz daha araştırma yapalım. Bu arada bu araştırma yaparken sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Alesta'da buna benzer bir ticaret serisi çektim. Piyasa altı alıp satıyorum. Bu şekilde kar koyarak bir 1 won'dan 10 won'a diye bir video paylaştım. Altına işte yan hesabından çekmişsin, işte kurgu video şöyle böyle gibi yorumlar yapmışlar. Ben şunu söylemek istiyorum sadece. Emin olun benim oyun içerisinde halihazırda bir won'um olmuş olsa ben bunları oyunun başında dahil eder, sizlere daha hızlı, daha güzel böyle içerikler çıkarmaya çalışırdım. Ben bir günümün en az 10 saatini metin2'ye ayırıyorum güzel bölümler çıkarabilmek için. Bu da neyden kaynaklanıyor? Sıfırdan başladığım için. Gerçekten de oyunda hiçbir şekilde hiçbir yerde bir param olmadığı için. Hani yan hesap dursun, hani yan hesaptan aktarayım gibi bir düşünce asla, öyle bir şey yok. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla başınızı ağrıtmadan videoya devam edelim. Şimdi 10'luyu 20M'den aldık. Tanesi 2M'e geldi. Güzel bir kar edeceğiz buradan. Çünkü 4M 200K'ya gördüm en düşük. Şöyle size de göstereyim hatta. Şöyle 4M 200K. Biraz daha kontrol edelim bakalım. Tanesini 2M'den almış olduğumuz kan kırmızı incilerimizi de 4M'den pazara koydum. Tekrardan oluşturuyorum pazarı. Şöyle at görevini de bir yandan başlayalım. Onlu at madalyonu alıyorum. 2.5M buraya vereceğiz. Şimdi Seyis'in yanına geçelim. At görevine başlayalım. Şimdi Seyis'in yanına geldik. At sürmek istiyorum diyorum. 30 dakikada 20 tane yabani okçu öldür diyor. Eğer başarabilirsen at sürmeye hazırsın demektir. Kabul et diyorum. Hızlıca ikinci köye gidip yabani okçuları öldürelim. Yabani okçuların olduğu bölgeye geldik. Fikirlerimizi yakalım. Hızlıca öldürelim. Evet, görevimizi bitirdik. Seyis'e geri dönelim bakalım. Başarılı sayacak mı görevimizi? Seyis'in yanına geldik. Bakalım görevimizi verelim. Yetenek sınavı sonuçları diyorum. Görevi başarıyla bitirdin. Çok güzel. Yarın bize at madalyonu verecek. Düzenli olarak at görevlerini de yapacağız. At seviyesini de atlatmamız önemli. Şimdi Karabey kardeşimiz kılçık göndermişti. Onun kılçıklarını da değerlendirelim. Üçüncü kata geçelim. Biraz daha beşgen kalkan toplayalım. Çünkü ben Alesta'da beşgen kalkandan çok güzel karlar elde ettim. Yani artı 9 kalkanın diğer bütün itemlere nazaran bir tık daha fazla artı 9'a geçme ihtimali var diyebilirim size.
Alesta'da hiç zarar ettirmedi yani. Bakalım, umarım bu söylediklerim boşa çıkmaz. Gidelim birazcık dolduralım. Öncesinde bir çarşıya gidip kılçıkların fiyatına bakalım. Eğer biraz ucuzladıysa, çünkü dün değil evvelsi gün balık eventi vardı. Oradan insanlar kılçık çıkarmıştır diye düşünüyorum. Fiyatı biraz düştüyse satın alalım onları üzerimize. Kaç tane kılçık bulabilirsek o kadar kalkan satın alalım kısacası. Şimdi bir çarşıya geçelim bakalım kılçıklar ne kadar. Şimdi geldik çarşıya. Kılçık yazalım bakalım. 200, 300K'ya kadar düşmüş. Çok iyi oldu. Buradan şimdi alabildiğim kadar, bütçemi çok yormadan alabildiğim kadarı satın alacağım. Öyle bize 10'lu da değil. Bize sen böyle bir 50'li versen oradan. 50'li bulamadım. Şöyle 10'lu 10'lu satın alalım artık. 2M'den. 200K'ya geliyor tanesi. Hop, bir tane daha araya 12 sıkıştı. 12'yi de alalım. Güzel. Üzerimizde toplamda 98 tane kılçık oldu. Şimdi 3. kata geçelim. Geçmeden önce bir tane de geçit bileti satın alalım. Geçit biletini de 8.5M'den satın alıyorum. 3. kata geçeyim ben. Kalkanları toplarken size göstermek istemiyorum. Çünkü ben de konuşmuyorum. Uzun sürüyor biraz. 3 saat 4 saat sürüyor. Bunun için topladıktan sonra gösteriyorum. Zaten video içerisinde sürgünde level kasan 61 arkadaşlar %100 beni çok kez görüyorlardır. Çünkü 3 saat 4 saat boyunca sürekli CH atarak bütün her yeri, bütün odaları geziyorum. Beşgen kalkanları topluyorum. Şimdi geçelim, ben kalkanları toplayayım. Topladıktan sonra videoyu girerim. Hep beraber daha sonrasında artı basmaya geçerim. Şimdi 3. kata geldim ben. Üzerimizde 5 adet kutsama var. Şöyle diğer envanterleri de göstereyim. Deniz kızı sandığı hiç yok üzerimizde. Ha, iki tane kutsama da burada var. Bunları birleştirebiliyor muyuz? Yok. Bunlar etkinlikten düşürdüklerimiz. Metinden çıkanlar. 5 tane var. Bunun üzerine sayacağız video sonunda. Gidelim toplamaya başlayalım. Uzun bir süre toplayacağım. Abi bu toplayıcılık işinin en zor kısmı da ne biliyor musunuz? Şu at skill'i yok. Slotlara takılıyorsun ya. Ya oradan çıkmak için o klavyedeki WASD tuşunu kırıyorum resmen. Evet, örümcek zindanı 3. kattan indik. Şöyle biraz abarttım olayı. 90 tane beşgen kalkan topladım. Bunların yanında 7 tane madencilik rehberi, 16 adet soma kağıdı, 7 adet deniz kızı sandığı, 5 adet de at evcilleştirme kitabı topladım. Şimdi 90 tane kalkan var. Artı basmalarına umarım paramız yeter. Bir çarşı bölgesine geçelim. Artı basma malzemelerini bir toparlayalım. Şimdi geliştirmelere geldik. İlk olarak bize kırık zırh parçası lazım. Toplamda minimum 90 adet lazım bize. Ama bu sefer de kırık zırh parçalarını bitirmişler.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Neyse durun bir toplayalım şimdi. Ucuzdan bulduklarımızı bir toplayalım. Ne kadar oluyor kırık zırh parçası? Şimdi toplayabildiğim mantıklı kırık zırh parçalarını pazardan topladım. Diğerleri biraz zararına olacak. Diğer itemleri satın alalım. Bir yarım saat falan beklerim. Pazara illaki atılır çünkü kolay düşen bir geliştirme malzemesi. Şöyle artı 6'ya basarken başlangıç el kitabı artılı isteyecek. 200'lüsünü 5M'den alalım bunu da. Artı 7'ye basarken de bir tane kılçık, bir tane bilinmeyen tılsım istiyor. Kılçığımız var zaten. Şimdi şu onları da toplayalım. Böyle toplayalım bakalım kaç tane almışız. 77 adet yeterlidir. Çünkü artı 7'ye kaç tane geçecek bilmiyorum. Yani 90'ın 90'ı da geçmez diye düşünüyorum ama. Artı 8'e basarken akrep kıskacı 2 adet istiyor.
Bundan da bir yüzlü alalım. Zaten basıyoruz artıyı. Bunu da almış olduk. İstiridye artı 8'de ve artı 9'da birer adet isteyecek. Şöyle 4M'den de 200 istiridye satın alalım. Bizim bütçemizi yoracak lanet kitabı 800K tanesi. Bundan da bir 60 tane falan ya da 60 fazla da olabilir ama bir bakalım, bir 50 tane alalım şimdilik. Birazcık kasıyor. Yani klasik köy. Şunu da alırsak yeter sanırım. Fazla bile oldu hatta. Şimdi geçelim artı basma kısmına. Şimdi zırhçımızın yanına geldik. Kalkan sayısı fazla olduğu için ben hemen 5'e basayım. Kaç tane 5 geçti. Buraları keseyim yani. Buraları size izletmek istemiyorum. Şimdi ben bunları 5'e basayım. Tekrardan video kaydına gireyim. Evet, toplamda 90 tane artı 4 beşgen kalkandan 62 adet artı 5 geçti. Hızlıca bunları artı 6'ya basayım. Artı 7'den sonra kayıtta tek tek basmaya başlayacağız. Hızlıca artı 6'ya atayım. Geleyim bakalım kaç tane artı 6 kalkan geçecek. 62 tane artı 5 kalkandan toplamda 45 adet artı 6 kalkan çıktı. Bunları hızlıca 7'ye gönderelim. 45 tane artı 6 kalkanımızdan totalde 27 adet artı 7 kalkan çıktı. Yani miktar az ama umarım artı 8'e yüksek oranda geçirir, üzmez bizi. Bu işe başlamadan önce 280M bir para vardı üstümüzde. 157M kaldı. Bir 9'a basalım. Toplam giderimizi ve gelirimizi hesaplarız zaten. Şimdi başlayalım artı 8'e göndermeye. Toplamda 27 tane beşgen kalkandan kaç tane artı 8 geçecek? Ben de merak ediyorum. Birinciyi gönderdim. Yandı. İkinciyle devam ediyoruz. İlk artı 8'imiz geldi. Bu şekilde devam et lütfen. Fazla üzme bizi. Ama böyle seri seri yakmaman lazım. Güzel. İkinci artı 8 geldi. Üçüncü de geldi. Çok iyi gidiyorsun. Bu da yandı. Yandı. Ya bu seriye yakalama bizi işte. Bak o seriyi ben biliyorum. 5 tane arka arkaya gömüyorsun. Hızlıdan devam edelim. 5. artı 8'imiz geldi. Biraz daha fazla verebilirsin sanki demirci. Biraz daha. Çok bir şey istemiyorum. Emeğimizin karşılığını versen yeter bize. Çok iyisin be. Ya var ya. Tatlı dilden anlıyorsun sen ya. Gerçekten. Güzel. 10. artı 8'imiz geldi. Şuradan güzel artı 9 çıkar umarım. 11. geldi. 12 geldi. Çok iyi gidiyor demirci. Yaktı bunu. Bunu da yaktı. 1, 2, şu 3'ten 2 versen çok iyi olur. Çok iyi. Şu ikisinden birini ver. Tamam, benim için yeterlidir. Hadi oğlum. Sağlık olsun. 13 tane artı 8 geçti. Şimdi bir ufak bir hesaplama yapalım. 280M'den 148M paramız kalmış. Düz 150M diyelim. Beşgen kalkanların 9'u 75M'den satılıyor. Yani bizim buradan zararımızı çıkarmamız için 2 tane artı 9 basmamız lazım. 2 tane artı 9'un üstündeki bütün artı 9'lar cebimize kar olarak kalacak. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan ilkinden başlayalım 9'a göndermekle.
Demirci üzme bizi be. Lütfen. Lütfen üzme bizi, olur mu? Hadi bakalım. İlkini gönderiyorum. Gönderdim. Ya sen adamsın ya. 2 Efsun artı 9 ilk beşgen kalkanımız hayırlı uğurlu olsun. İkinciyi gönderiyorum. İkinciyi yaktı. Olabilir. Böyle şeyler olabilir. Üçüncüyü gönderdim. Bunu da yaktı. Dördü gönderiyorum. Dördü de yaktı. Ama yapma bunu. Bak işte bu üzücü bir tablo. Yapma. İki tane daha ver. Tamam ya. Çok iyisin. Şimdi buradan iki tane ver. Bize 5 adetten 2 tane geçirsen çok güzel olur. Bastım. Yaktı. Hadi bir tane ver madem. 2 de istemiyorum. Çok iyisin be. 3 tane artı 9 beşgen kalkanımız oldu. Bunu da gönderdim. Ya sen adamsın ya. 4 tane oldu artı 9 beşgen kalkan. Çok güzel bir kar yazar burası. Bu 2'den bir tane daha verirsen sen adamsın. Yaktı. Sonuncuyu da gönderiyorum. Sonuncuyu da geçirdi. Toplamda 5 adet artı 9 beşgen kalkan basmış olduk. Hızlıca gidelim, bunları pazarımıza atalım. Gaza geldim ya. Devam edelim. Güzel gidiyor. Şimdi çarşı bölgesine geldik. 5M'lik bir satış olmuş. Parıltılı incilere büyük ihtimalle KS geldi. Bunların fiyatlarına da bakarım, düzenlerim. Beşgen kalkanlara baktım. 70M'den en ucuz pazarda var. Şimdi şu iki efsunlusunu 1 won'dan pazara atacağım. Diğerlerini de 69M'den atıyorum. 70M'den düz olanları pazara koyduk. 2 efsunlu olanı 1 won'dan koydum. Şimdi bir parıltılı kan kırmızı inciye bakalım. Daha sonrasında deniz kızı sandığı çıkmıştı 7 tane ve 16 tane de kutsama var. Bunların da fiyatlarına bakalım. Pazara atalım bunları da. Parıltılı kan kırmızı incilere KS gelmiş. 3M'den kurulmuş. Fiyatlarını düzenledim. Deniz kızı sandıklarını 7M'den, madencilik rehberlerini 1M 300K'dan, kutsama kağıdını 20M'den koydum. Karabüyü zırhını da 90M'e çekelim. Satılması lazım çünkü. Para da lazım bize. 90M'den karabüyü zırhını düzenledim fiyatını. Anka kuşu şişi de 1 won 75'e indirmek istiyorum. Bunu da indirdik. Bakalım başka koyacağımız herhangi bir itemimiz var mı üzerimizde? Şu anlık yok. Pazarımızı açalım. Umarım güzel bir satış olur. Videoya devam edelim. Şimdi üzerimizde 145 M para kaldı. Bununla birazcık pazara bakalım. Tekrardan cama bakalım. Camdan ucuz bir şeyler yakalayabilirsek satın alalım. Tekrardan parıltılı mavi inciye bakmak istiyorum. Güzel. 3M 300K'dan alabiliyor muyuz? 3.5'tan alabiliyor muyuz? Tamam. Bunları 5M'den pazara atarız şimdi. Almış olduğumuz parıltılı mavi incileri de 5M'den pazara ekledik.
Devam edelim araştırmaya. Açalım pazarımızda. Pazarımızda 9 emlikte bir satış olmuş. O parayı da üstümüze alalım. Devam edelim ticarete. Şöyle iki tane kaplan kalkan buldum. 50 M'den koymuş arkadaş. En ucuz 60 M'den seli var. Bunları alalım. 58 M'den atalım pazarımıza. İlla ki satılır. 100 M'i de buraya bağlamış olduk. Şöyle 58 M'den de almış olduğumuz kaplan kalkan artı 9'ları da pazarımıza ekliyoruz. Yaklaşık bir yarım saattir cama bakıyorum. Karlı alım satım yapabileceğimiz 47 M'e bir ürün bulamadım. Şimdi geldik hızlıca ETP görevimizi de alalım. ETP görevini de aradan çıkaralım. Geldik şu ETP görevini hızlıca ikinci köyde yapalım. Otomatik hava bırakacağım hesabı. Tek tek elimle toplayacağım. İkinci köyde ETP görevini yapıyorduk ama çok kalabalık olduğu için uzun sürecekti. Buraya geldim. Sırlar yüzünü çıkaracağım. Yavaştan 35'ten de ayrılmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Yavaş yavaş levelimizi de kasalım. Burada birazcık oto hava bırakacağım ama bilgisayar başında olacağım. Düşenleri toparlayacağım. Birazcık da burada hesap kasılsın şimdilik. ETP görevi bittikten sonra farklı bir yere belki bırakabilirim level kasması için. Duruma göre bakacağız. Öylesine bırakıyorum level kasması için. Şöyle otomatik avımızı başlatıyorum. Otomatik potumuz var zaten arkada. Bunu kullanacağım. Pot niye kullanmıyorsun diyecek olursanız da ışınlanma yüzüğüm yok. Işınlanma yüzüğüm olmadığı için de şehire git gel yapmak gözüme geldi açıkçası. Hesap burada yavaşça kasılmaya devam etsin. Düşen artı basmaları, ETP'leri ben toparlayacağım zaten. Slot kesme hızımız da şu şekilde arkadaşlar. Onu da göstereyim videoyu durdurmadan önce. Gayet hızlı bir şekilde slotu kesiyor. 2-3 vuruşta bitiriyor işini. Böyle ETP'leri de toplayayım. Hesabımız 36 olmak üzere. 99.34 XP'si var şu anda. Sanırım bu slottan sonra 36 olacağız. Evet, 36 level olduk. 35'i artık geride bırakıyoruz. Ufaktan level kasacağım. Levelle canınızı da çok sıkmayacağım. Merak etmeyin. Şimşek itemlerimizi tamamladıktan sonra zaten sürgün mağarasına direkt 75'e kastırıp geçeceğiz. Bu süreçte birazcık para kasmamız gerekiyor. Gerek ticaretle, gerek artı basmayla, gerek farmla bir şekilde bu parayı toparlamamız lazım. Ama seri çok güzel ilerliyor. Şurada bir ETP kalmış. Onu da alalım. Bir tane daha düştü. Devam edelim. ETP görevi bitince videoya tekrardan girerim ben. Hesabımız 37 olmak üzere. ETP görevimiz bitti. 37 olalım. 99.78. 37 levelde oldu hesap. Şimdi bir köye tekrardan inelim. Işınlandıktan sonra bildirim aldım. Pazarımızda satış olmuş. Şöyle bakalım neler satılmış. Kontrol edelim. Çok iyi. 200'den bir para gelmiş buradan. Sanırım artı 9 bura zırhı satılmış. Bir tane beşgen kalkan, iki tane de deniz kızı sandığı satılmış. Güzel. 247'den paramız oldu. Şimdi gidelim bir hesabın şansını denemek amacıyla Bagjanomu sandığı açalım. Bakalım belki oradan titan dioksit falan çıkarsa kar bırakır orası da bize. Şimdi çarşı bölgesine geçip birazcık Bagjanomu sandığı satın alalım. 3 açımlık 13M'den 10 tane alalım. 136M yapar bize. 10 tane alalım, deneyelim. Satın alınmıyor sanırım. Bakalım bilgiden. Şu anda hazırlanıyor diyor. Şöyle Onun bir altındaki arkadaştan satın almaya başlayalım. Umarım bizi üzmez, kar ettirir. Sandıktan herkes kar etti, ben kar edemedim. Hala kurmamış. Denedim öyle bir. Kaç sandığımız oldu? 6 tane olmuş. 4 tane daha satın alalım hızlıca. Çarşı bölgesinden çıkıp bir yerde açalım bunu. Çarşı bölgesi kasıyor çünkü şu anda. 8 oldu. 2 tane daha alacağım. Tamamdır. 10 tane sandık aldık. Şimdi sandıklarımızı aldık. Perfect matematiğimle 11 tane almayı başarmışım. 10 tane alacağım deyip. Belki bu 11. de çıkar diyelim. Sağlık olsun. Ne olacak sanki? 13M değil mi? Şimdi ilk sandıktan başlayalım. Şöyle bilgi panelini açmak istiyorum. Ne çıktığını görelim hep birlikte. İlk üçlüden başlayalım. Hortlak dişi, Yang, bakır plakalar. İkinci sandıktan devam ediyorum. Tanrıların özütü para etmiyordu. Tanrıların meyvesi para ediyor diye biliyorum. Dut, kurtuluş yelpazesi. 2'de 0. Rezalet gidiyor. 26 hem çöp oldu şu anda. Çok iyisin. Bir tane titan dioksit konuşurken anlatırken yakaladık. 2 won diye hatırlıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Eğer 2 wonsa sandıkların parası çıktı. Buradan herhangi bir şey daha elde edersek tamamen kar olacak. Dördüncü sandıktan devam edelim. Zen fasulyesi, altın kenet, duygu çantası. Beşinci sandığa geçtik. Duygu çantası, cennet dünya çanı, bronz kenet, gümüş plakalar, bakır plakalar, zen fasulyesi. Şu beşliden bizi bir kâra geçir ya lütfen. Hani 50-50 olmasın ya. Bari açtığımıza gidip aldığımıza geldiğimize değsin. Konuşurken de açıyorum. Çok iyi. Bir tane ejderha alevi yakaladık. Bir won da buradan gelmiş oldu. Şu anda %100 kârdayız. Yani titan dioksitin fiyatını yanlış dahi biliyorsam 1,5 won'dan aşağı olacağını düşünmüyorum. Alevde 1 won diye hatırlıyorum. Şu anda yani en düşük ihtimalle bile zararımızı çıkarmış olduk. Şimdi şuradan bir şeyler daha verir mi diye umut ediyorum ama vereceğini de pek düşünmüyorum. 11. sandığa geldik. Bakalım yanlışlıkla aldığımız sandık bize güzellik yapacak mı? Yakut oyma bıçağı, safir işlemesi, altın kanca. Olsun. Buraya kar yazarım ben. Totalde çıkanları da şöyle hemen köşeye bir koyalım. Çarşı bölgesine geçelim. Bunları pazarımıza atalım. Bakalım toplamda ne kadar bir kar yapmışız. Şimdi geldik çarşı bölgesine. Hep birlikte titan dioksitin fiyatına bakalım. 187M'den satılıyor. Zaten biz buraya 150M'den hesaplarsak 250M'imiz yoktu tam olarak ama yakındı 250M'e. 150M bir masrafımız oldu. Zaten tek başına titan dioksit bunu kâra bile geçiriyor. Zararı kurtarıp kâra bile geçiriyor. 187M'den titan dioksitimizi pazara atalım. Bir de aleve bakmak istiyorum. Alevin fiyatına da bakalım hep birlikte. Şöyle ejder alevi B'ye bakıyoruz. 62M'den pazarda. Bunu da koyarız. Yani çok bir kar ettirmedi ama bir won gibi bir para geldi. Olsun. Totalde 150M verdik biz buraya. Buranın ederi 2 won'un üzerinde arkadaşlar. 210-220M diye 220M diyebiliriz. Şimdi bunları da hızlıca pazara atalım.
Pazarımızı oluşturduk. 1 won 87 M'e titan dioksiti koydum. 15 M'den 6 adet kutsama kağıdını koydum. 65 M'den de ejderha alevini koyuyorum. Pazarımızı oluşturalım. Şöyle bölümü bitirmeden önce STR veriyorduk biliyorsunuz ki arkadaşlar. Öncelik olarak Dex'e vermeyi şu anda tercih ediyorum. Çünkü sürgünde daha fazla hasar vermemiz gerekiyor. Ne kadar seri çıkarsak sürgünden o kadar iyi olur bizim için. Ama duruma göre belki Vayne bulabilirsem birazcık sürgünde mama farmı yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bakalım ilerleyen süreç bize neyi gösterecek bilmiyorum. Şöyle 3 tane statımızı da Dex'e veriyorum. Dex'e vermemdeki sebep STR'ye verdiğiniz zaman STR'niz yükselmiyor. Ama Dex'e verdiğiniz zaman Dex'inizden STR'yi etkiliyor. Şöyle 540'lı 545'e yükseldi gördüğünüz gibi. Üçüncü skill master olarak da şimşek çağırmayı yapmayı düşünüyorum. Ama şu anda ona abanmamıza gerek yok. Zaten levele vurup gideceğiz. Diğer skill'lere de yavaştan verelim ama üçüncü master'ımızı şimşek çağırma yapacağız. The Notorious kardeşime de buradan selamlar. Gerçekten günlük en az 7-8 kişi böyle hoş geldin mesajı atıyor. Mutlu oluyorum. Teşekkür ederim tekrardan ilgi gösterdiğiniz için videolarıma. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.